Nasıl yani? Şimdi sen bütün gün Pınar'la dip dibe. Nasıl böyle rahat rahat takılacak mısın yani?
Bilmiyorum abi. Göreceğiz yani. Deneyip göreceğiz.
Ne edineceksin? Öyle bir şey mi bu? Ya hayır abi uğraştırmayın beni. Halı saha malı saha gelemem yani. Ne öyle evin halısı halısını oynar gibi kilim saha. Allah Allah.
Siz ne konuşuyordunuz demin?
Ya hiç halı saha ve erkekler üzerindeki etkileri. Gereksiz.
Emin misin?
Tabii canım gereksiz.
Hı.
Almila'cığım sen bir şey söyleyecektin hani çocuklara.
Heh, gelirken Önder aradı. Pınar stüdyoya gelecekmiş.
Ya niye?
İşte derse girecekmiş.
Bence var ya çok güzel vakit geçirdiler, birbirlerinden de hoşlanıyorlar.
Ben hiç sanmıyorum ya.
Ben de sanmıyorum izdivaç.
Canım sen değil miydin Önder'e birini ayarlayalım diyen, Pınar'la arasını yapalım diyen sen değil miydin? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Tamam bendim. Olabilir bendim. Hata yaptım. Daha önce de yaptım. Yine yaparım. Hep yaptım. Vazgeçtim. Belki de pişman oldum. Ne biliyorsun? Tövbe ettim. Tövbeden döndüm. Yeminimi bozdum. Yemin.
Şu anda saçmaladığının farkında mısın?
Senin farkında olduğum bir şey mi? Ben her türlü farkındayımdır arkadaşım.
Neyse, sen de bu aralar bir şeyler var ama onu da öğreniriz yakında.
Ne var değil mi? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Kolyesini tak. Ben gideceğim konuşacağım Pınar'la. Önder'i istemediği belli. Boş boşuna üzmesin çocuğu.
Çocuğun zaten daha önce kalbi kırıldı. Ya aynı şeyi yaşamasını hiç istemem abi.
Evet evet ben de.
Ya Pınar'la konuşmak ne işe yarayacak bilmiyorum ama en azından denemiş oluruz.
Bilmiyorum artık ne işe yarayacak. Bakalım gidip konuşacağım.
Bana da haber ver kardeşim, merak ediyorum.
Aa! Nereye gitti bu?
Vallahi bir işim var dedi, çıktı gitti ya.
Bana niye haber vermiyor bu bir yere giderken? Kesin bir iş çeviriyor bu, kesin. Kim bilir nereye gitti bak şimdi.
Ya kafeyle ilgili bir şeydir belki.
Ne belli?
Ya sen niye durup dururken şüphelenmeye başladın bu kadar bu çocuktan?
Durup dururken değil Kainat. Dikkat ediyorum hep canlı bir fısıldaşma halindeler.
Hadi ya.
Evet, hiç dikkatini çekmedi mi?
Yani konuşuyorlar da öyle gizli saklı olduğunu hiç düşünmedim ben.
Yemin ediyorum paranoyak olacağım ben ya. Vallahi paranoyak olacağım. Hatta oldum bile. Şizoid oldum ben, şizoid. Hastanelerde yaşlanacağım ya. Resmen psikiyatri koğuşlarında yaşlanacağım ben. Hastanelik oldum ben.
Tamam sakin ol arkadaşım. Gelir birazdan, siparişler için çıkmıştır kesin. Sen de geldiğinde ona sorarsın neredeydin diye. O da güzel güzel cevap verir. Değil mi?
Göreceğiz bakalım.
Ben bir yarım saatliğine dışarı çıkıyorum.
Aa sen nereye?
Ee, şirkete. Makbuz keseceklermiş de hazır boşken onu halledeyim ben, değil mi?
Nereye?
Şirkete. Almila anlatır.
Şirkete makbuz keseceklermiş de.
Bas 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 geri bas bakalım.
Ne oluyor ya?
Ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Sen ne kadar yüzsüz bir insanmışsın be.
Yüzsüz değil, aşığım ben. Ha aşkta gurur da olmaz, o da ayrı mesele.
Evet. Ya olsun. Dilinde pabuç kadar bak.
Kusura bakma ama sana açıklama yapmak zorunda değilim. Ben Can'la konuştum zaten, ona her şeyi anlattım. O mu gönderdi yoksa seni?
Yo ne alakası var? Ben kendim geldim. Önder'den uzak duracaksın, tamam mı? Çocuğun kafasını bulandırma. Ona bir oyun oynarsan yine kalbi kırılacak. Eğer onun kalbi kırılırsa var ya. İşte bu yüzden uzak durman gerekiyor, tamam mı? Çocuktan da uzak duruyorsun, bizden de uzak duruyorsun. Anladın mı?
Başka derdiniz var mıydı acaba?
Yok, şimdilik bu kadar.
Ya pardon da, istediğim kişiyle görüşürüm, istediğim kişiyle buluşurum. Sana hesap vermek zorunda değilim. Kendine gel, beni sinir etme.
Allah seni...
Pardon ama ne yapıyorsun sen acaba?
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya kusura bakma biraz geç kaldım. Önüme kamyon çıktı da.
Kamyon mu? Kaza falan değil değil mi? Sıkıntı yok, bir yerinde bir şey yok, iyisin.
Yok yok gayet iyiyim.
İyi tamam o zaman. E hadi geçelim başlayalım derse.
Ha, geçelim de daha başlamadı değil mi ders?
Ya aslında Hakan'ın dersi vardı yarım saat önce, o da başladı.
Ee ne yapacağız o zaman?
Vallahi baş başa yapacağız. Birlikte. Tabii sen de istersen.
Neden istemeyeyim canım? Çok sevinirim.
Ha, o zaman geçelim.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Özgürcüğüm, birbirimizi kandırmayalım istersen. Bütün konuştuklarınızı duydum.
Duydun mu gerçekten?
Niye Pınar'ın Önder'den uzak durmasını istiyorsun bakayım sen? Bildiğin bir şeyler mi var?
Hii, yoksa başka bir şeyler mi var?
Yok bir şey ya, sadece gıcık oluyorum ben buna. Böyle bir kadın olamaz. Bu var ya bu şeytan, erkek delisi bu erkek.
Şşt! Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Ne öyle? Hiç hoşlanmıyorum bundan. Bu var ya tam saman altından su yürüten bir tip. Tam bıyık altından gülen tiplerden. Bıyığı da samanı da yok. Olsa neler yapacak?
Bana bak. Başka bir şey çıkmayacak değil mi bunun altından?
Hayır.
İyi. Çünkü Almila senin onun arkasından bir işler çevirdiğini düşünüyor. Üzme şu kızı.
Ne? Allah'ım! Kızın çıldırtacak beni.
Tamam git rahatlat o zaman.
Tamam.
Dur. Pınar hakkında da öyle saçma sapan şeyler konuşma. Kötü biri değil o. Tanısan sen de seversin. Yani yakından tanısan.
Tamam ben yeteri kadar tanıdım zaten, boş ver.
Ne?
Tamam yakından. Pınar. Abi niye anlamıyorsunuz? Benim Almila'ya kesinlikle söylemem lazım. O kadar.
Ya Almila'ya söylersen kainat da öğrenecek her şeyi. Of. Ya öyle pis bir durumdayım ki. Yani gidip anlatsam bir dert, anlatmasam ayrı bir dert.
Selim'ciğim bir şey söyler misin?
Vallahi benim de başıma gelmişti aslında böyle bir şey.
Nasıl ya?
Tabii bunu size söylemedim ama Hülya da beni zorla öpmüştü. Ya tabii ki Şebnem'e olay çıkmasın diye hiçbir şey söylemedim.
Al bak, bak bir şey biliyoruz da söylüyoruz. Al.